Günümüzde sürdürülebilir enerji politikalarından ne anlaşılmasının gerektiğini ortaya koyabilmek için sürdürülebilirlik kavramının geçirmiş olduğu evrime yakından bakmakta yarar vardır. Sürdürülebilirlik kavramını ilk defa balıkçılar stabil balık nüfusunu koruyarak azami miktarda tutulabilecek balık miktarını betimlemek için sürdürülebilirlik kavramını kullanmışlardır. 1972 yılına gelindiğinde ise Birleşmiş Milletler Stockholm Konferansı'nda iktisadi büyüme ile sürdürülebilirlik arasında ilişki irdelenmiş ve ikisinin beraber yürütülmesinin ne kadar güç olduğu ortaya konulmuştur. Yine aynı yıl 1972 yılında Club of Rome tarafından yayımlanan Limits of Growth, Büyümenin Sınırları isimli eserde var olan iktisadi temel üzerindeki büyümenin dünyayı çöküşe götüreceği tezi işlenmiştir. 1980 yılına gelindiğinde ise World Conservation Strategy dokümanında sürdürülebilir kalkınma kavramı kullanılmış ve ekosistemin kapasitesinin sınırları vurgusu yapılmıştır. 1987 yılına gelindiğinde ise Brundtland Komisyon raporu yoluyla sürdürülebilirlik kavramı son derece popüler hale gelmiştir. Ve ilgili raporda sürdürülebilir kalkınma gelecek nesillerin ihtiyaçlarından feragat etmeden günümüzde ihtiyaçların karşılanması olarak tanımlanmıştır. Ve bu nesiller arası adalet vurgusuyla tanımlanan sürdürülebilirlik kavramı birçok farklı yayında ve zirvede kullanılmış ve özellikle bu konferansta zirveler arasında 92 yılındaki Rio Dünya Konferansı zirvesi sayılabilir. Yalnız süreç boyunca bu nesiller arası adalet vurgusu yapılan sürdürülebilirlik kavramının bu ayağı biraz ikinci plana düşmüş. Daha pratik bir tanım üzerinde gidilmiş ve üç ayaklı bir yaklaşım benimsenmiştir. Bu sürdürülebilirlik kavramının bu üç ayağından bir tanesi iktisadi kalkınma, diğeri sosyal kalkınma, üçüncüsü ise çevresel korumadır. Dünyaca tanınmış Jeffrey Sachs, ekonomist Jeffrey Sachs'ın önerisi ise bu üç ayağın yanında iyi yönetişim boyutunun da eklenmesi gerektiği yönündedir. Nitekim bu bütünsel sürdürülebilirlik kavramının yansımalarını 2015 yılında Birleşmiş Milletler'in 17 sürdürülebilir kalkınma hedefinde görmekteyiz. Her ne kadar enerji yaşamın Temel kaynağı olsa ve olmakla beraber bu bütün hedefleri açısından doğrudan etkili olsa bile özellikle iki hedef açısından son derece doğrudan etki sahibidir. Bunlardan bir tanesi 7. hedef olan ödenebilir temiz enerji ve 13. hedef olan iklim değişikliğiyle mücadelede enerjinin iyi yönetilmesi son derece önemli yer tutmaktadır.